Lehul Mülk sırrı. Bir lehül mülk dedi rahmetten bir nida, bütün mülk onundur, sığın ona. Sen de onun kulusun, onun mülküsün. Ne diye yüklenirsin dünyanın ağına? Kendini sahip bilme ey aciz insan, sen kendini koruyamazsın her bir zaman. Belalar çok, güç azdır sende, ona bırak yükünü, bul iç huzurundan. Yük ağır, omuz dar, yolda dar gelir, kendi başına yürürsen gönlün incinir. Mülk onundur, o hem kadirdir, rahimdir, rahmetine sığınan her gamdan geçer dinilir. Beyhude ızdırap çekme der bu kelam, kederi bırak, safa bul her akşam. Onun kudretine dayan, korkuyu at, bir sığınak bulursun hem en emin liman. Sevdiğin, acıdığın her şey bu alemde, bir Kadir-i Rahim'in mülküdür zaten her perde. Sen düzeltmeye güç yetiremezsin kainatı, teslim et sahibine. Kalbin çözülür derin bir nefeste. Cefasını değil, safasını gör dünyanın, sahibine bırak işini, düğümünü, zamanın. Zira o hem hakimdir, hem rahimdir, her hükmünde güzellik gizlidir. Gör anın. Sarsıldığında dünya döner, fitneler çağlar, kalbini Mevla'ya bırak, onun hükmü bağlar. Mevla görelim neylerde İbrahim Hakkı gibi, her tasarrufu güzeldir, karanlığa nur yağar. Perde perde açılır alemin hali, pencereden seyret, girme derdin içine tali. Lehul mülk deyince anlar ruhun, mülk onundur. İşte o vakit gelir ebedi vefa ve halasın anı.